Alo.
Merveciğim merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir, sisteme girmişsin herhalde.
Evet, girdim hocam.
Ha, tamam, hadi bakalım başlayalım. Yalnız Merve, şöyle bir durum söz konusu. Ben bugün farklı biraz bazı şeyler var. Onlardan ders işlemeyi düşünüyorum. Geçen hafta ne demiştim ben sana?
Ee, geçen hafta kim olduğunu unuttum, birisinden bahsediyorsunuz hocam.
Katip Çelebi'nin, Katip Çelebi'nin, Katip Çelebi'nin metnini okuduk değil mi biz geçen hafta?
Katip Çelebi, evet.
Bayağı işledik yani.
Evet.
Dolayısıyla dedim bu hafta daha farklı bir şeyden işleyelim. Daha farklı bir e, kaynaktan işleyelim. Şimdi şöyle bir şey. Ee, Osmanlı döneminde çıkmış bir kitap var. Onunla ilgili bir şey işleyeceğiz. Ee, yani Osmanlı döneminde yayınlanmış bir makaleyle ilgili bunun din, toplum, siyaset ekseninde uzantısını işleyeceğiz. Açık konuşmak gerekirse, evet. Ee, anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Ha, tamam. Şimdi bir dakika indiriyorum şeyi. Ee, daha doğrusu yüklüyorum sisteme. Sen de indirirsin orada. Bugün sana iki tane kaynak vereceğim. Biri bu yazı, biri de e, şeyin, e, adı neydi? Peyami Safa'nın yine başka bir yazısı. Peyami Safa'nın da e, Türk İnkılabı'na Bakışlar diye bir kitabı var.
Evet.
Onu işleyeceğiz. Türk İnkılabı'na Bakışları işleyeceğiz.
Çok inkılabına bakıştım.
Heh, evet. Türk İnkılabı'na Bakışları işleyeceğiz. Evet. Onu da sisteme daha sonrasında yükleyeceğim. Ee, Merveciğim, şimdi başlayalım. Evet. Tamam mı? Türk İnkılabı'na Bakışlar neyi anlatıyor? Onu söyleyeyim. Bu Osmanlı döneminin, Osmanlı son döneminde ortaya çıkmış olan Batıcılık, Türkçülük, İslamcılık falan filan var ya.
Hı hı.
Ha, o akımları anlatıyor. O akımların modern Türkiye'nin kuruluşundaki etkisini ve rolünü anlatıyor. Yani modern Türkiye'nin kuruluşuna nasıl zemin hazırladığını anlatıyor. Oldukça orijinal bir çalışma. Yani din, toplum, siyaset dersiyle fazlasıyla ilintili bir çalışma. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bu yazıyı okuyacağımız yazıdan ilk bahsedenlerden bir tanesi Modern Türkiye'nin Doğuşu adlı kitabın yazarı Bernard Lewis. Bernard Lewis.
Yani Türkiye'nin doğuşu. O galiba ünlü bir tarihçi hocam, onun adını.
Görüyorsun değil mi şu an? Ekranda görüyorsun eseri. Efendim?
Galiba ünlü bir tarihçi o Bernard Lewis. Onun sanki adını duymuştum daha önce.
Evet evet aynen. Şu an görüyorsun değil mi Bernard Lewis'in kitabını? Şu an gösteriyorum ekranda.
Gö- görüyorum evet.
Ha evet, bu kitap. Şimdi e, şeyden bakalım, evet. Bu metni biraz okuyalım. Evet. bin sekiz yüz yetmiş yedi, yetmiş iki yılında Nice'de doğar. Asıl adı İsmail Hakkı'dır. Osmanlı-Rus Savaşı yani doksan üç Harbi sırasında ailesiyle birlikte Manastır'a göçer. Kim bu adam? Kılıçzade Hakkı. Onu okuyoruz. Görüyorsun zaten ekranda görüntüyü.
Hadi Metin görüyorum.
Ha, Kılıçzade Hakkı'nın hayatını anlatıyor. Şimdi bu, bu okuyacağımız yazının yazarı, yani Pek Uyanık Bir Uyku isimli yazının yazarı Kılıçzade Hakkı. İptidai askeri ve rüşti ve idadi tahsilini Manastır'da yapar. Manastır biliyorsunuz Bulgaristan'da mı Yunanistan'da mı bir şehir. İttihad-ı Osmani Cemiyeti'nin kurulduğu bir ortamda Mühendishane-i Berrü Hümayun'a kaydolur. Bu dönemde entelektüel çevrelerde hakim olan biyolojik materyalizmden ve Ömer Hayyam'ın fikirlerinden etkilenerek bin sekiz yüz doksan dörtte Topçu Üsteğmen rütbesiyle okuldan mezun olur. Selanik, Manastır, Bağdat, Yemen, Edirne, İstanbul e, kolordularında, ayrıca Bağdat Askeri İdadisi'nde kitabet muallimliği ve görev, görevlerinde bulunur. bin dokuz yüz on birde Mustafa Kemal Atatürk'ün Erkan-ı Harbiye seyahatine katılır. Garpçı ve biyolojik materyalist fikirleri benimseyen İçtihat Mecmuası'nda yer alır. Yani bu mecmuada yazılar yazmış, yazmaya başlar. İçtihat ailesi ona Kılıçzade unvanını verir. Bundan sonra Kılıçzade Hakkı adıyla yazılar yazar. Hürriyet-i Fikriye, Serbest Fikir, Uhuvvet-i Fikriye dergilerini, ayrıca Kocaeli ve Hür Fikir gazetelerini çıkarır. on dokuz ıı, yıl Kocaeli ve Muş milletvekilliği yapar. Necip Fazıl Kısakürek'le üç ay sürecek olan bir kalem çatışmasına girer bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz yıllarında. Aylık ansiklopedide astronomi ve tarihle ilgili yazılar yazmıştır. Ve ayrıca on dört Nisan bin dokuz yüz altmışta vefat etmiş bir kimsedir kendisi. Kitapları İtikadat-ı Batılıya, Batılaya e, ilanı harp, yani batıl inançlara savaş ilanı gibi bir isim anlamına geliyor. Son Cevap ve Peygamberler Dedesi İbrahim adlı çalışmalarıyla tanınmış bir kimse kendisi.
Doğudan gelen her şey geri, batıdan gelen her şey ileridir diyen batıcılar mantıkçı pozitivizmin önemli ilkelerinden birisi olan ilerlemecilik nazariyesine bu dönemde sarılmışlardır. Batılılaşma akımının kurucu babalarındandır Türkiye'deki, yani bu Osmanlı dönemindeki batılılaşma akımı var ya.
Hı hı.
on üç, on sekizinci yüzyılın başlarından itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nun girdiği savaşlarda yenilgilerle karşılaşmış olması ister istemez hem yönetici hem de aydın kesimin bakışlarını batıda olup bitenlere çevirmeye başlamıştır. Kendi mahiyet ruhumuzu korumak şartıyla Batı'nın sadece tekniğini alalım diyen İslamcılara karşı Batıcılar her ne kadar homojen bir topluluk zihniyeti olmasa da kuvvetli ve üstün olan her şey Batı'dadır anlayışını benimseyerek geçmişten gelen birçok şeyi değiştirmeye karar verirler ve doğudan gelen her şey geri, batıdan gelen her şey ileridir diyen Batıcılar, mantıkçı pozitivizmin en önemli ilkelerinden birisi olan ilerlemecilik nazariyesine sarılırlar. Bu nazariyeye göre modernleşme süreçlerine bağlı olarak din zaman içerisinde doğal bir mecra izleyerek hem toplumsal seviyede hem de bireyin zihninde gerileyerek sonuçta yerini bilime bırakacaktır düşüncesindedirler. Böyle bir zihniyetin teşekkülü için Abdullah Cevdet yönetimindeki İçtihat dergisi İstanbul'da yayın hayatına başlar ve politikadan dine, düşünceden eğitime, mimariden sanata, edebiyattan ekonomiye, askerlikten dile, topyekün toplumsal hayatın yön ve gidişatını batıya çevirmeyi amaçlayan bir yayın siyaseti güderler. Şimdi burada bir şey var da onun için ben bunu okudum sana. Burada şimdi Abdullah Cevdet ile beraber yazdıkları Pek Uyanık Bir Uyku adlı bir yazı var. Ve o yazıdan bir takım pasajlar şimdi buradan alıp oraya yapıştıracağım. Bir dakika. Buradan almasam da başka bir yerde yine var. Pek Uyanık Bir Uyku. Şimdi bir saniyeni rica ediyorum. Kusura bakmıyorsun değil mi? Bekletiyorum seni.
Yok hocam, yok hocam, estağfurullah.
Bekletiyorum seni ama bir dakika. Evet. Pek uyanık bir uyku şu açılsın da. Bazı şeyler var da burada bayağı bir böyle detaylar var. Yani o Pek Uyanık Bir Uyku e, yazısında Kılıçzade Hakkı e, bayağı bir, bir şeyler söylemiş yani. Ve demiş ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğunda neler olacak onları anlatmaya çalışmış. Yani Türkiye Cumhuriyeti diye bir yer kurulacak ve bu Türkiye Cumhuriyeti'nde neler olacak? Bu devlet yıkılacak, yerine yenisi kurulacak ve o devlette neler değişecek onu anlatmış. Ee, şimdi bir dakika.
Evet. Kusura bakma, bekliyorsun. Şimdi bu...
Yok hocam ama ben Kılıçzade Hakkı'yı ilk defa duydum. Hiç daha önce adını duymamıştım.
Hı hı, evet, Kılıçzade Hakkı ilginç bir adam ve Kılıçzade Hakkı ile birlikte Abdullah Cevdet'in adına yazı yayınlanıyor. Ama yazıyı asıl yazan Kılıçzade Hakkı, onu demeye çalışıyorum yani. C Abdullah Cevdet imzasıyla yayınlamışlar ama yazıyı yazan Kılıçzade Hakkı. Bak burada ne diyorlar? Fes kamilen def edilip yerini yeni bir serpuş kabul olunacaktır. Mevcut kumaş fabrikaları genişletilecek ve yenileri açılacaktır. Yerli malların kullanılması teşvik edilecektir. Yerli malı, yerli malı, onu herkes kullanmalı falan hikayesi vardı ya bir zamanlar.
Evet, evet. Yerli malı haftası diyoruz.
Kadınlar diledikleri tarzda giyinecekler, yalnız israf etmeyeceklerdir. Polisler ve softalarla arabacı mankulesi kimseler kadınların giyimlerine asla müdahale etmeyeceklerdir. Şeyhülislam efendiler de çarşaflara dair beyannameler yazmayacak ve imza etmeyeceklerdir. Polisler kadınların işine ancak münasebetsiz ve genel ahlaka dair meselelerde müdahale edebilecekler ve bu vazifelerini de büyük bir nezaketle yerine getireceklerdir. Kadınlar vatanın en büyük veli nimeti sayılarak kendilerine erkekler tarafından hürmet ve riayet gösterilecektir. Kadınlar ve genç kızlar Müslüman ve Boşnak ve Çerkezlerde olduğu gibi erken, erkeklerden kaçmayacaklar. Her erkek kendi gözüyle gördüğü, tetkik ettiği, beğendiği ve seçtiği kızla evlenecektir. Görücülük adetine nihayet erilecektir. Kızlar için mekteplerden başka bir de tıbbiye mektebi açılacaktır. Birer tembellik yuvası olan bütün tekkeler ve zaviyeler ilga olunacak, varidat ve tahsisatları kesip maarif bütçesine ilave edilecektir. İyi dinliyor musun bunları?
Evet, evet. Hepsi de yaşanan şeyler.
<laughs> Bütün medreseler, ama yazılı yazıldı tarihi söyleyeceğim az sonra sana. Bütün medreseler kapatılacaktır. Sarık sarmak ve cübbe giymek sadece yüksek alimlere mahsus hale getirilecektir. Evliyaya nezirler yasaklanacak, adak adamak yasaklanacak. Bu gibi teberrular donanma ve müdafaa-i hukuku milli, müdafaa-i milliye cemiyetleri kasalarına girecektir. Arazi ve evkaf kanunlarından başlanarak bütün kanunlar ıslah edilecektir. Şer'i mahkemeler kaldırılacak ve nizami mahkemeler ıslah edilecektir. Mecelle kaldırılacak veya en azından o derecede değişecektir. Mevcut Osmanlı elifbası atılarak yerine Latin harfleri kabul edilecektir. Avrupa Medeni Kanunu kabul edilerek bugünkü evlenme boşanma şartları tamamıyla değiştirilecektir. Birden fazla kadınla evlenmek ve bir sözle karı boşamak usulleri kaldırılacaktır falan diye devam ediyor. Yani modern dönemdeki yapılacak olan inkılapların hepsini ne yapmış?
Önceden tahmin etmiş, öngörmüş.
Evet, ama yıl kaç? Yıl bin dokuz yüz on üç.
Aa,
Yazı bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on dört yılında yazılmış bir yazı. Abdullah Cevdet imzasıyla yazılmış. İçtihat dergisinde yayınlanmış.
İçtihat dergisinde yayınlanmış bir yazı. Anladın mı şimdi? Sana bunu niye okuttuğumu?
Evet hocam.
İlginç değil mi?
Evet, çok ilginç gerçekten. Bunu ben hocam devamına da bir bakayım, merak ettim.
Evet. İstersen yazıyı biraz okuyalım. Hep beraber bakalım. Dur şimdi. Ee, çok ilginç bir yazı ee, ve o yazıyı bizim okumamamız olmaz diye düşündüm böyle bir derste, din, toplum, siyaset dersinde.
Evet. Çok hocam.
Sultanın Müslüman bir hanımı olacak ve hiçbir cariyesi olmayacaktır. Şehzadeler ve harem ağalarının ve hizmetçilerinin bakım, hizmetçilerinin bakımından uzaklaştırılacak, askerlik hizmeti dahil olmak üzere tam bir eğitimden geçirileceklerdir. Geçeceklerdir. Türkler Kur'an'ın hükümlerine son derece iman ile tevessül edip bir takım menkulat ve İsrailiyat yerine makulatı ikame edeceklerdir. Fes kaldırılacak ve yeni bir başlık kabul edilecektir. Mevcut kumaş fabrikaları genişletilecek ve yenileri açılacaktır. Padişah ve şehzadeler, ayanlar, milletvekilleri, subaylar, memurlar, askerler bunların imalatını giymek zorunda kalacaklardır. Hatırla şapka inkılabını.
Evet.
Kadınlar israfa kaçmamak şartıyla diledikleri tarzda giyineceklerdir. Polisler ve e, softalar, arabacı makulesi kimseler kadınların giyimlerine asla müdahale edemeyeceklerdir. Şeyhülislam efendiler de çarşaflara bir e, çarşaflara dair beyannameler yazmayacak ve imza etmeyeceklerdir. Polisler kadınların davranışlarına ancak münasebetsiz ve genel görgü ve ahlak kurallarını ihlal ettikleri zaman müdahale edecekler ve bu, bu, bu görevlerini büyük bir nezaketle yerine getireceklerdir. Erkekler kadınların önemini takdir edip saygı göstereceklerdir. Kadınlar ve genç kızlar Müslüman Boşnak ve Çerkezlerde olduğu gibi erkeklerden kaçmayacaklardır. Her erkek kendi gözüyle gördüğü, tetkik ettiği, beğendiği, seçtiği kadınla evlenecektir. Görücülük adetine son verilecek. Kızlar diğer mekteplerden başka bir tıbbiye, kızlar için diğer mekteplerden başka bir de tıbbiye mektebi açılacaktır. İsteyenler orada tabip ola, tıp okuyacakları gibi ayrıca kızlarımız Kızılay'a hizmet için hasta bakıcılık ve hemşirelik gibi anladığım kadarıyla onu söyleyecek. Hasta bakıcılığı eğitimi de alacaklardır. Birer tembellik yuvası olan bütün tekkeler ve zaviyeler ilga olunacak, varidat ve tahsisatları kesilip maarif bütçesine ilave edilecektir. Bütün medreseler kapatılacaklardır. Süleymaniye Medresesi yerine College de France ayarında yeni modern edebi ve teknik kurumlar kurulacaktır. Sarık sarmak ve cübbe giymek hakkı sadece e, şehadetnameli yüksek alimlere mahsus hale getirilecek ve diğerlerine yasaklanacaktır. Evliyaya adaklar yasaklanacak ve bu gibi teberrular donanma, müdafaa ve milliye hukuku cemiyetleri kasalarına girecektir.
Anladın mı?
Evet hocam.
Devam edeyim mi? Şuraya kadar devam ediyor herhalde.
Olur.
Evet, devam edelim. Yani en azından bu yazı bitsin. Hani Kılıçzade Hakkı ile ilgili kısım değil de bu yazının bu kısmı bitsin. Donanmayı ve donanma müdafaa hukuku milliye cemiyetleri kasalarına girecektir. Ziya evliyaların bu gibi adaklara ihtiyaçları yoktur. Muskacılar, üfürükçüler ve bunlar gibi kimseler ortadan kaldırılacak ve sıtma tedavisi e, zorunlu olacaktır. Halkın şer'i şerife aykırı inançları düzeltilecektir. Bu konuda bir takım risaleler yazılarak milletin düşüncelerini aydınlatma cemiyeti tarafından da halka parasız olarak dağıtılacaktır. Belediyeler yeme içme maddelerine, halkın sağlık temizliğine son derece önem vereceklerdir. Halk çalışmaya teşvik adına meydanlara ko- koşunuz, durmayınız yazılı tabelalar asılacaktır. Fırkalar ve cemiyetler hükümet işleriyle uğraşmayacaklar ve bu işleri müdafaa-i milliye, marifi umumiye, hıfzı sıhhat-ı umumiye gibi kurumlara bırakmalıdırlar. İçtihat kapısı yeniden açılacak ve yeni e, tefsirler, yeni içtihatlar ortaya konulacağı gibi Kur'an-ı Kerim ve hadislerin sahihleri Türkçe'ye tercüme edilecektir. Hutbeler çağın ihtiyaçlarına göre hazırlanıp Türkçe okunacaktır. Çeşitli mezhep sahipleri bir araya gelerek yeniden bir içtihatla tek bir mezhep kabul edeceklerdir falan diye devam ediyor. Şimdi tabii bunlar benim sözlerim değil. Bunlar e, Abdullah Cevdet'in Pek Uyanık Bir Uyku adlı yazısından alınan sözler. Ne düşünüyorsun bu konuda Merve?
Yani şu an günümüzde olmuş olacak olan, gerçekten Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra olacak olan her şeyi önceden tahmin etmiş. Hepsini öngörmüş yani.
Evet, aynen. Çünkü bu şekilde gitmesi mümkün değil diye düşünmüşler. Yani ve bu konuları, bu konuları bizatihi kendi aralarında konuşup tartışıyorlarmış o dönem. Anlatabildim mi? Yani o dönemin işte Kılıçzade, Abdullah Cevdet, şu bu kaç kişi varsa işte orada İbrahim Temo vesaire bir sürü insandan bahsediyor. Bunlar oturup konuşuyorlarmış bu mevzuları kendi aralarında ve muhtemelen bu tahminlere dayalı bir yazıdan ziyade bu o günün e, Mustafa Kemal'e sunulan reçetesiydi. Mustafa Kemal de bunları uyguladı diye düşünüyorum ben. İlginç değil mi?
Evet, evet hocam, ilginç.
Evet, çok ilginç bir yazı. Bunu bilmeni istedim. Şimdi Merveciğim, ödevinle ilgili ne yaptın onu bir sorayım. Ben seni fazla tutmayacağım burada. Yarım saatten fazla yapmayacağım bugün dersi.
Ödevimde hocam ilk iki bölümü okudum.
Hı hı.
O İbn Haldun'un hayatı var girişte.
Hı hı.
E, sonrasında bir de uluslararası sistem, devlet ve toplum var. Bu bölümü de okudum. E, bunlar devamını bir bölümü okuyup onun özeti tanıtımı şeklinde bir yazı yaz demiştiniz. Buradan yazmayı düşünüyorum. Devamını da okuyayım mı?
Yani nereden istiyorsan, hangi kısım uluslararası siyaset daha güzel değil mi? O kısmı da hem din toplum siyaset dersi çerçevesinde orayı da okumuş oldun. Onu özetleyebilirsin eğer istersen.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam hocam, orayı özetlerim.
Ben bu kitap bende de var. Ben o kitabı şimdi alırım. O kitabın o bölümünü, ikinci bölüm dedin değil mi?
Evet.
İkinci bölümü senin ödevin olarak oraya yazarım o başlığı. Onu sen yapar gönderirsin. Hem sistemden yüklemeni hem de mailime yollamanı istiyorum Merveciğim.
Tamam hocam. Sistemden peki nasıl yükleyeceğim?
Vallahi orada ben ödev vereceğim. Ödev yükle kısmı olacak sanıyorum. O oradan yani. Ee, şimdi sınav ödeviniz diye, final sınav ödeviniz diye gireceğim.
Tamam.
Oradan yükleyeceksiniz. Tamam mı? Henüz yüklemedim.
Tamamdır.
Niye yüklemedim onu da söyleyeyim. Daha Haziran'ın on ikisine çok var. Ee, daha üç hafta dersimiz var. Bu hafta yapıyoruz mesela. Haftaya var, ondan sonraki hafta var, ondan sonraki hafta var. Üç hafta daha dersimiz var. Çok erken olur diye düşündüğüm için dedim bayram ertesi yükleyeyim ödevleri.
Anladım hocam. Yani on iki Haziran'a kadar üç hafta ders işleyeceğiz. Final haftası falan olmayacak Haziran'da, öyle mi?
Evet, aynen. Yani on iki Haziran'a kadar çünkü bir iki hafta ara verdik ya derslere.
Hı hı.
Ha, o açıdan işte.
Onunla telafi.
Hı hı, evet, o, o, o telafi çerçevesinde on, on beş Haziran'a kadar ders var zaten yani.
Anladım.
Tamam, anladın mı?
Anladım. Tamam hocam. Hı hı.
Öyle işte onu diyeyim dedim. Başka sormak istediğim bir şey var mı Merveciğim?
Yok hocam. Başka da bu hafta içi yollarım ben size ödevi. Yani siz orayı yükledikten sonra ona göre yollarım.
Tamam ama şimdi o Peyami Safa'nın yazısını da yükleyelim. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu o dönemin düşünürlerinin kendi aralarındaki tartışmaları bile Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra meydana gelecek hadiseleri etkilemiş yani. O öz fikrimiz o burada. Yani onu vermeye çalıştım ben sana. Peyami Safa'nın da bir kitabı var. Bir dahaki haftaya da bu konuları tartışalım eğer istersen. Bunlara bir bak, bu kitaplara, bu şimdi yollayacaklarıma. Bu da çok ilginç bir çalışma. Şimdi bak göstereceğim sana içindekiler kısmını. Peyami Safa, Türk İnkılabına Bakışlar diye bir şey. Bak, kitap bu. O dönemki bütün fikir akımlarını ele alıyor. Görüyorsun değil mi kitabı sistemde?
Hı, evet hocam. İndirdim, şu an bakıyorum.
İndirdin mi Türk İnkılabına Bakışları?
Hı hı, evet. Evet, o sizin gönderdiğiniz yerde indirme şartı var, indirdim şu an.
Ha.
Bakıyorum.
Şimdi bak burada içindekiler kısmında neler var diye bir bakalım. İçindekilere bakalım. Bir dakika biraz ilerleyelim. dört, beş, altı. Belki içindekileri açar. Onu merak ediyorum ki içindekileri gösterebilecek miyiz? Evet, bir saniye.
Neyse velhasılı kelam bu bak e, Mustafa Şekip Tunç'un oraya yazdığı şey var. Türk İnkılabı'na bakışlar demiş. Evet işte bu yani eser bu. Batıcılık, Osmanlıcılık, İslamcılık, Pantürkizm, Panturanizm gibi, Türkçülük gibi akımların o dönem Osmanlı'yı nasıl etkilediğini ve Osmanlı'daki fikir cereyanlarını anlatan bir eser bu eser. Ve bunun da en netice ez cümle Cumhuriyet'in kuruluşundan sonraki süreci nasıl etkilediğini anlatıyor.
Evet, bu galiba içinde hocam makaleler mi var bunların? Makale makaleleri.
Yani kısım kısım farklı zamanlarda yazdığı konuyla ilgili şeyler var, yazılar var e, şeyin, e, Peyami Safa'nın.
Şarkı mıdır? Evet.
Ya Peyami Safa dikkate değer bir adam biliyorsun zaten yani. Dönemin önemli fikir insanlarından bir tanesi Cumhuriyet döneminin. Değil mi? Biliyorsun yani.
Evet, evet hocam, onun kitaplarını da okumuştum.
Ya eserleri de, evet çok güzel eserleri de var. Yalnızız mesela değil mi?
Dokuzuncu Hariciye Koğuşu var. Ben bir şey daha okumuştum.
Evet.
Tekrar.
Evet, o eserleri gayet güzel yani. Onlar okumaya değer eserler. Bana sorarsan en büyük Türk romancısı kimdir deseler kuşkusuz, hiç kuşkusuz ve hiç düşünmeden Peyami Safa'dır derim.
Peyami Safa.
Aynen. En büyük Türk romancısıdır. Bu Cingöz Recai karakteri var ya,
Evet.
o da onundur.
Recai.
Ee, Cingöz Recai romanlarını yazan da odur. Ama e, farklı bir isimle yazmıştır. Çünkü onları para kazanmak amacıyla yazmıştır. Bir tür e, şeydir yani üçüncü sayfalarda bu çıkan şeyler oluyor ya. E, adı neydi? E, romanlardan kısımlar yayınlıyorlar diye bir zamanlar. Şimdi değil.
Evet, evet, gazetelerde.
Evet gazetelerde işte o zaman Cingöz Recai romanlarını o şekilde yazıp gazetelerde yayınlayan bir isimdir kendisi. Farklı bir isimle.
Peyami Safa.
Yani evet ilginç bir adamdır. Evet tamam. Tamam mı Merveciğim? Bu diğerini indirebildin mi?
Tamam hocam.
Diğerini indirebildin mi?
Diğerini de indirdim. Evet, Kılıçzade Hakkı ile ilgili olan on sayfa.
Hı hı. Tamam.
Bunu da indirdim.
Tamam. Bu seksen yedi o da on sayfa. Bunları da bir okursun. Sonra bunlar üzerine de tekrar konuşuruz. Ya farkındaysan sana çok fazla farklı kapılar da açmaya çalışıyorum.
Tamam.
Yani bu kitabımız buradan okuyalım, buradan hareket edelim demiyorum. Çok farklı noktalardan kapılar açarak yani e, bakış açını genişletmeye çalışıyorum.
Evet hocam, teşekkür ederim aynen. Biraz bir de bunlar uzak olduğumuz konular olduğu için ilgi çekici geliyor.
Evet, ilginç konulardır.
Okurken, üniversite okurken de evet bunları öğrenmediğimiz için.
Yani bak İbn Haldun'dan Katip Çelebi'ye, Katip Çelebi'den Kılıçzade Hakkı'ya kadar sana birçok kişiden şeyler vermeye çalıştım yani.
Evet. Zaten İbn Haldun hocam hayran kaldı.
Elimden gelen bu.
O kadar o kadar büyük bir insan ki her konuda o kitabı okurken fark ediyorum. Her konuda bilgisi var ve inanılmaz bir insan yani. Mukaddimeyi bilmiyorum.
E, İbn Haldun öyledir.
Alsam okuyabilir miyim?
Tabii, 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 tabii İbn Haldun öyledir. Çok şaşırtıcı ölçüde, müthiş derecede zamanının ötesinde bir adamdır İbn Haldun.
Evet.
Aynen. Tamam mı canım?
Tamam hocam. Tamamdır.
Bir şey bir şey istiyor musun? Bayramını da kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim hocam. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Tamam. Kendine iyi bak ve hiçbir şey için kendini üzme. Unutma, sen yaşadığın sürece sana lazımsın. Hiçbir şey için de kendini üzme. Sen ne dediğimi anladın.
Tamam hocam, sağ olun.
Tamam mı? Tamam.
Tamamdır.
Tamam hadi kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ ol. Hoşça kal. Sağ ol. Sağ ol. Görüşürüz.
You are currently.